Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk defa görüyorsanız ki çok yüksek ihtimalle ilk defa görüyorsunuzdur. Ben İrem. Bugün sizinle bir günlük vlog çekeceğiz arkadaşlar. Ramazan'ın bugün sanıyorum 8. günü olması lazım. Böyle Ramazan'da bir günüm nasıl geçiyor gibisinden bir vlog çekeyim dedim. Şu an aklıma geldi tipimden anlayacağınız üzere. Birazdan Zoom'dan dersim var. Onun için zaten hazırlanmam gerekiyordu. Hem de bütün video boyunca bu şekilde olamayacağım için. Bence bir üstümü değiştirip öyle geleyim. Sonra konuşmaya zaten devam ederiz. Şimdilik kapatıyorum. Üstümü değiştirip geliyorum hemen. Evet, dersim bir 10 dakikaya başlayacak. Hemen böyle bir şeyler süreceğim yüzüme daha sağlıklı görünmem için. Bu derste kamera açmayı düşünüyorum. Normalde hani katılacak olsam ve sadece görüntü açacak olsam makyaj yapmam çok yüksek ihtimalle ama hocamız buraya sürmek istemiyorum ya. Burası sivilceli ama çok da kızarık duruyor. Ne yapalım? Süreyim hadi. <laughs> Karar verme sürem. Ne diyordum? Hocamız bunu kaydediyor ve sisteme yüklüyor. Yani ben bir dönem boyunca orada ölü bir şekilde <laughs> görünüyorum. Neden ölü diyorum? Çünkü nedense iki derste falan kamera açtım ve dikkat ettim. Hepsinde uyuyor gibiyim. Yalan yok, uykum <laughs> geliyor dersteyken ama yani insan bu kadar da belli etmez be kardeşim. Neyse şunu hemen dağıtayım. Bu arada Biolis'in kapatıcısını kullandım. Belki üşenirim alta yazmam, söyleyeyim şimdiden. 130 numara porselen rengi. Onu hemen şöyle hızlıca dağıtıyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Ramazanınız nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Çokça vaktimiz oluyor yani eğer öğrenciyseniz. Birçoğunuzun vize haftası girdi bu arada. Bizim okul <laughs> her zamanki gibi daha başlamadı. Biz okulu geç kapatıyoruz, geç açıyoruz. Vize haftamız geç oluyor, final haftamız geç oluyor. Benim aslında dün gece oturup ders çalışmam gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 23'ünde sınavım. Biri öğleden sonra, biri sabah. Biri 23'ünde, biri de 29'unda olması lazım. Dün ders çalışacağım falan diyordum kendi kendime ama asla çalışmadım. Bugün artık kesin çalışmam gerekiyor. Belki siz beni hani teşvik edersiniz. Yani video çektiğim için çalışmak isteyebilirim. Yine Biolis'in aldığını kullanacağım. Touch It aldıklarından 370 numarasını kullanacağım. Ama allık fırçamı yıkamıştım. Burada yok. Hemen onu alıp geliyorum. Beraber gaza gelirsem çalışabilirim. Çünkü gerçekten çalışmam gerekiyor. Derslerde böyle aşırı aşırı verimli olamıyorum ders esnalarında. Çünkü sabah saatlerinde <laughs> oluyor. Ve ben gece geç yatmış oluyorum. Bu arada hala çirkin görünüyorum. Ben yeni uyandığım için mi böyle görünüyorum ya? Allah Allah. Kaşım gözüm bir şiş. Daha önce de iki defa böyle yeni uyandığım zaman video açtığım zamanlar olmuştu ama Neyse, şimdi şu gözlerime rimel falan sürmeyeceğim de bir böyle kirpik dibini belirginleştirsem en azından kirpiğim varmış gibi dursa mesela. Onun için de bir göz kalemi kullanacağım. <laughs> Yine Biolis. Ben gerçekten bir Biolis fanıyım. Ama ürünleri gerçekten kaliteli ya. Allığı mesela çok pigmentli. O az önce size gösterdiğim allık. Bu göz kalemi göz içinde çok başarılı değil. Ama böyle işte minik işlemleriniz için kullanabilirsiniz. Ha, gerek yok. Bu zaten hiçbir şekilde görünmeyecek ama bunu sizin için yapıyorum. <laughs> Ah, bir yerimi sıkıştırdım. Hayatımda ilk defa başıma geldi. Ve çok garip yani kirpiğimi kıvırıyorum ama kirpiğim sıkışmadı, şuram sıkıştı. Ve kızardı orası şu anda. Ramazan'da bu taktik aşırı işe yarıyor. Yani hem dışarıya koyu bir şey sürdüğünüz için böyle ombreliymiş gibi görünüyor dudaklarınız. Hem dudak olduklarını anlayabiliyorsunuz. Kendilerini belli ediyorlar. Hem de hani içlere bir şey sürmediğiniz için orucunuz tehlikeye gitmiyor. Eğer benim gibi ruj yalayan, <laughs> ruj seven bir insansanız, rujlarınızı yiyen biriyseniz sıkıntı olmuyor. Ama ben şu an hafif şuralara dokunduracağım çünkü beyazlıklar var, görüyor musunuz? Çok hafif. Şimdi ben hazırlandım. Hiçbir değişiklik yok gördüğünüz <laughs> gibi. Salona gidiyorum. Bugün de orada gireyim ders. Şuramı nasıl sıkıştırdım hala hiçbir fikrim yok ya. Şaka gibi. Allah Allah. Bir de acıdı canım, biliyor musunuz? Şimdi bilgisayarımı açtım. Birazdan derse gireceğim. Başlamak üzere. Hatta şu an başlamış olması gerekiyor. 15 geçe başlayacak demişlerdi. Ben size böyle minik bir ara veriyorum. Dersime gireyim, çıkayım. Sonra yani yapacak bir şey bulmamız lazım aslında. Çünkü akşama kadar yattığım için videonun da boş geçmesini istemiyorum. Böyle birkaç aktivite buluruz yapacak. Sonra görüşürüz o zaman. Linkte bir sıkıntı oldu. Online eğitimi sevmiyorum ya. Gerçekten sevmiyorum. Bana çok şey geliyor. Aşırı verimsiz geliyor. Yani şu an okuldan hiçbir keyif almıyorum. Tamam, evet, sevdiğim bazı derslerim var. Yalan söyleyemem. Ama yani çok verimsiz geliyor. Hukuk okuyanların yani Allah gerçekten yardımcısı olsun. Benim hiçbir zaman ilgimi çekmedi hukuk bölümü de. Hukuk dersi de. <laughs> Can çocuğum eğer bu videoyu izliyorsa kızmasın bana. Felsefe dersini severek izliyordum. Ama hukuk bana çok hitap eden bir alan değil. Şimdi ne yapsak? Bir namaz kılayım vakti geçmeden. Sonra yine görüşürüz. Biraz mandala boyayabiliriz. Yani uzun zamandır yapmıyorum. Hem zaman da geçmiyor. Esra Erol'a kadar. <laughs> Saat 4'ü 20 geçeye kadar bir şeyler bulmam lazım yapacak kendime. Belki yemek yapabiliriz. Bir annemi arayayım, konuşayım bugün ne varmış aklında. Belki bir yemek yapacak, sonra ön hazırlığını falan yapabilirim. Bu arada açıyı şöyle güzel <laughs> yakalamışken bir şey söyleyeceğim size. Neden benim videolarımı izlemiyorsunuz artık?
Son iki videomu izlemediniz ve son iki videodan önceki videolar yine böyle belli aralıklarla sizi geciktirmeden böyle haftada bir video yüklediğim bir süreçti. Neden izlemiyorsunuz videolarımı? Hem izlemiyorsunuz hem de diyorsunuz ki İrem video çek. Bakın çekiyorum ama izlemiyorsunuz. Ne olur izleyin ya. İnanıyorum ki ve temenni ediyorum ki bugün bu video izlenecek. Yani bugün değil, videonun yüklendiği gün bu video izlenecek. İzlenmesi lazım çünkü çok düştü. Yani artık o kadar moralim bozuluyor ki şey yapmıyorum, istatistikleri falan takip etmiyorum. Video yüklüyorum. Yorum gelirse ona cevap veriyorum. Yorumlar da ciddi ölçüde azaldı. Bilmiyorum. Ben sizi önemsedikçe siz beni boş verdiğiniz gibi oldu. Ama size küsmüyorum. Ben yine aynen çekmeye devam edeceğim. Şunu kabul ediyorum. Yani çok istikrarlı değilim bu konuda. Bazen böyle ara verdiğim dönemler oluyor. Ama insanım yani, beni de anlayacağınızı biliyorum. Bazen canım istemiyor. Hepimizin canı bazen bazı şeyleri yapmak istemiyor. O gibi zamanlarda kendime mola veriyorum. Evet, tekrar geldim. Şimdi şu odaları birazcık havalandıralım. Benim pencerem zaten açıktı. Yazı işte bu yüzden seviyorum. Çünkü birinci nedeni pencerelerin, kapıların sürekli, yani balkon kapılarından <laughs> bahsediyorum, sürekli açık bir şekilde kalabiliyor olması. Yani sürekli odadaki havanın değişmesi, yenilenmesi. Bunu seviyorum. İkincisi olarak da dondurma yemeyi çok seviyorum. Evet, dondurmanın mevsimi yoktur ama benim gibi bademciğiniz birazcık sıkıntılıysa bir tek yazları yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve dondurma en sevdiğiniz abur cubursa, en sevdiğiniz şeyse yaz sizi birazcık mutlu ediyor. Ama onun dışında havanın sıcak olmasını vesaire sevmem. Ben tam bir kış insanıyımdır. O kadar güzel esiyor ki şu anda. Çok güzel aslında hava. Tam bir bahar havası, böyle çok güneş yok. Sıcak değil. Hafif esiyor. Hurdacılar <laughs> sokakta dolanıyor. Komşular da karşıdan bakıyor. Olsun neyse, ama ne olur şu odanı topla ya sabahları giderken. Ben okula gittiğim zaman toplamıyordum yatağımı. Ama gelince topluyordum. Şimdi benim evde canım daraldığı için buraları toplamak zorunda hissediyorum kendimi. Daralıyorum, bunalıyorum. O yüzden topluyorum. Kendini toplamıyorsun ki zaten. Evet, dün bana dondurma aldığın için şu an bu yapacağım işlerden rahatsızlık duymuyorum. Teşekkürler. Hadi toplayalım şurayı. Sana boyayalım demiştim ya, gittim getirdim kitaplarımı. Böyle iki tane kitap var elimde. Biri renkli objeler, diğeri de renkler sokağı. Ben renkli objeleri daha çok sevdim. Çünkü içerisindeki şeyler daha küçük motifli. Daha küçük olduğu zaman sizi daha çok oyalayabilecek şeyler. Mesela bakın.
Böyle desenleri var. Bunu bayağı önceden aldım ama böyle ilk başta aldığımda çok hevesliydim. Ben bunları yapar bitiririm falan diyordum ama bitmedi arkadaşlar. Bir iki sayfasını anca boyamışımdır. Mesela bakın şuradan minicik bir şeyler boyamışım falan. Bunu bitireyim diyorum ya. Hem canım sıkılıyor evde yapacak bir şey bulamıyorum. Hem de elimi bayağı meşgul eder. Bakın mesela şöyle bir sayfası var. Hani otur 2 gün boyunca bunu boyamakla uğraş. Derdim mi size? Böyle 24'lü bir boya kalemi şeyi aldım. Ne denir? Seti aldım. Bu Bic'in. Bic güzel bir marka. Kalemlerini falan da kullanmıştım hatırlıyorum ama sanki daha iyi olabilir mi acaba boyaları? Yani renkleri çok güzel. Bakın mesela her şeyde olmayacak renkleri göstereyim size. Yani gerçi 24'lülerde bulabilirsiniz de. Böyle çok güzel renkleri var. Ama tam bu rengi vermiyorlar. Yani şu sarı birazcık güzel boyuyor. Öyle. Şimdi bunlarla birazcık uğraşayım, vakit geçireyim. Sohbet edebiliriz aslında, biliyor musunuz ben bunu yap. Şunu boyayacağım. Şimdi videoda olduğumuz için çok böyle detaylı, küçük bir şey boyamak istemedim. Çünkü bitmez. Yani size de hem bir şey göstermiş olurum diye. Çok da büyük istemedim. Böyle saçma sapan romantik bir şey. <laughs> Bunu boyayacağım şimdi. Kilo vermekle ilgili konuşalım mı ya? Ramazan'da nasıl gidiyorsunuz? Yani tabii kilo verme gibi bir amacınız var mı onu da bilmiyorum ama ne alemdesiniz? Yani genel olarak kendinizi iyi mi hissediyorsunuz? Kötü mü hissediyorsunuz? Normalde Ramazan nasıl geçirirsiniz? Ben her Ramazan çok gereksiz bir enerjiyle Ramazan'a giriş <laughs> yapıyorum. Ve bütün Ramazan o şekilde gidiyor. Yani anlam veremediğim bir şekilde gereksiz bir enerji oluyor üstümde. Hatta ben küçükken size o kadar söyleyeyim yani. Ben küçükken benim oruç tuttuğuma kimse inanmıyordu. Bu gizli gizli yiyor diyorlardı bana. Çünkü o kadar enerjik, o kadar hareketli, hani o kadar oruç tutmuyor gibi <laughs> görünüyordum ki onların yerinde olsaydım herhalde ben de aynı şeyi düşünürdüm. O zamanki halimden çok çok daha iyiyim şu anda. Nedendir bilinmez. Allah sabrını veriyor <laughs> diyorlar ya, bana biraz fazla mı veriyor acaba? Neyse, bildiğiniz gibi ben bundan kısa bir süre önce diyet yolculuğuma başlamıştım. Şu anda da diyetteyim. Yani Ramazan'ın girmesi aslında hiçbir şey değiştirmedi benim için. Ve bundan bir hafta öncesi değil de bir iki gün öncesi kadar böyle bir hafta şişkinliğim vardı. Tartıya çıktım ona rağmen. Şiş olduğumu, işte daha kilolu çıkacağımı normalde olduğumdan bilmeme rağmen tartıya çıktım. Ve hiçbir değişiklik göremedim. Bu şu demek, şişkinliğim var ama hala kilo almamışım. Yani şişkinlik bana kilo eklemediyse demek ki ben kilo vermişim. Birkaç gün sonra ya da bir hafta sonra ne kadar verdiğim ya da aldığım ortaya çıkar diye düşünüyorum. Bence artık beni görmeyi tercih edersiniz diye düşünüyorum. Çok da sıkılmayın.
Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi benim belli bir kalori miktarım vardı. Bunu biliyorsunuz zaten. Ramazana girmeden önce de kalori hesaplayarak kilo veriyordum. Bu arada şu ana kadar 5 kilo verdim. Bir önceki videomda şey yazmış biri. İrem gözüme çok zayıf göründün diye. Evet, çünkü kilo verdim. Hemen yani o mutlulukla yanıtladım o yorumu. Gerçekten çok mutlu etti. Bunu fark etmiş olmanız beni çok mutlu etti. İlk olarak sahurdan başlayalım. Bence sahur bir kilit nokta Ramazan'da. Gerçekten çok önemli bir öğün aynı zamanda. Ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Geçen senelerden farklı olarak. Mesela bir önceki senede Ramazan'da sahura kadar hiç uyumazdım. Uyumadığım için de iftarda yediğim şeyleri işte o saate kadar yaktığım için veya işte gün içerisinde başka hiçbir şey yemediğim için yakıyordum ve aç hissediyordum kendimi. Sahur vakti geldiği zaman da doyasıya yemek yiyordum. Yarınım yokmuşçasına yemek yiyordum ve hep şu mantalitede oluyordum. Yani nasıl olsa yarın ben akşama kadar aç kalacağım, bunu eritirim, çok yiyebilirim. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Yani tabii ki yakıyorsunuz, tabii ki ihtiyacınız var, güzel, dengeli beslenmelisiniz sahurda. Yani diyet yapıyorum diye kendinizi aç bırakmayın, hasta bile düşebilirsiniz. Ama dikkat ederek yemekle yarınınız yokmuşçasına yemek arasında çok büyük bir fark var. Siz yemek yiyorsunuz ve uyuyorsunuz. O yüzden sahurda böyle ekmekler, hamur işleri, pideler, patates kızartmaları, o tarz şeyler tüketmenizi önermiyorum. Ben şu ana kadar yemedim. Sadece bir geçen gece tost yedim. Bir de dün gece annem makarna yapmış. Dayanamadım, yedim yani. Makarnaya çok derin böyle bir sevdam vardır. Makarna çok seviyorum gerçekten. Hayır diyemedim. İradesiz bir şekilde oturdum, bir tabak yedim. Ama mesela onu bugünkü sahurla dengeleyeceğim. Ne demek istediğimi anladınız mı? Her zaman bu kafada yaklaşıyorum. Bir şey çok yiyebilirsiniz. Sorun değil. Canınız istemiş olabilir, aç olabilirsiniz. Anlık böyle bir zafiyetinize gelmiş olabilir. Ama sonradan telafi etmek bence hayat kurtarır. Ben öyle düşünüyorum. İftarda ne yapıyorum? İftarda da çok yavaş yiyorum. Yani bu bence bu da çok önemli, kilit bir nokta. Çok yavaş yiyorum. Yavaş yediğim için doyduğumu hissedebiliyorum. Ama oruç tuttuğunuzda hızlı hızlı yerseniz, çok sular içerseniz, birden midenizi kilitlerseniz sanki hiç doymayacakmış gibi hissediyorsunuz. Veya su içiyorsunuz. Sonra işte o sizi tıkıyor su içtiğiniz. Sonra akşama kadar, sahura kadar sürekli bir şeyler atıştırıyorsunuz. Tam doymadığınız için, anlayamadığınız için. Buna da şöyle bir taktik geliştirdim. Dediğim gibi çok yavaş yiyorum ve suyu böyle lıkır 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 içmiyorum. Yudum yudum içiyorum. Çok yavaş yiyorum. Mutlaka çorba içiyorum. Yani ilk olarak su ve çorba çok önemli. Zaten bir iki su bardağı su içtikten sonra, bir kase çorbanızı içtikten sonra tok hissetmeye başlıyorsunuz. Doyuyorsunuz. Ben doyuyorum en azından ya da şundan kaynaklanıyor olabilir. Ben Ramazan'a girmeden önce, keşke şunu da boyasam <laughs> konuşurken. Ben Ramazan'a girmeden önce bu ikisini kullanacağım şimdi de. Bu sarı çok cırtlak çıkıyor ama öyle bir sarı değil. Neyse.
Ben Ramazan'a <laughs> girmeden önce midemi birazcık küçülttüğüm için ve beslenme düzenimi birazcık değiştirdiğim için zannediyorum ki o yüzden çabuk doyuyorum, kendimi aç hissetmiyorum, bitkin düşmüyorum, yediğim her şey bana fazlasıyla yetiyor. Ben Ramazan'ı çok severim, Ramazan'ın ambiyansını çok severim. Önceden daha çok seviyordum. Çünkü hani bütün gün evde oluyorduk, oruç oluyorduk, bazılarınız halsiz oluyordu. Ben hiçbir zaman halsiz <laughs> olmuyordum ama yani böyle akşam arkadaşlarla yürüyüşe çıkardık, bir şeyler yapardık, çaylar olurdu, sohbetler olurdu, gezmelere gidilirdi. Artık yok yani, hiçbir şey yok. Bütün gün evdeyiz. Çok üzücü değil mi? Ramazan eski böyle mutlu havasından sanki sıyrılmış gibi. Çok buruk geçiyor. Zaten son birkaç senedir öyle geçiyor. Hani deriz ya hep nerede o eski Ramazanlar? Evet, o eski Ramazanlar artık yok ve veda etmenin vakti geldi. Artık gelmez o eski Ramazanlar zaten. Ama en azından hayatımızı normal bir şekilde yaşayabilsek. Yani ben mesela orucumu açtıktan sonra arkadaşımla bir çay içmeye bir yere gidebilsem, bir kafede oturabilsem, bir yürüyebilsem çıkıp dışarıda. Yasaklar geldi biliyorsunuz. Yani bayağı oldu geleli Ramazan'ın başından beri. 7'de sokağa çıkma yasağı var. Ne yapayım ben o saatte çıkıp, yani zaten Tokat'ta 7'yi 20 geçe ezan okunuyor. Oruç açıyoruz o saatte. Üzücü yani. Bu konuda çok bir şey diyemiyorum. Videoda böyle yüksek gidiyorken şu an nerede bu eski Ramazanlar, bu değil o. Nerede o eski Ramazanlar deyip modumuzu böyle düşürmek istemiyorum ama böyle bir şeyler boyarken aklıma geldi. Önce konuşurken ve konumuzla hiçbir <laughs> alakası yokken aklıma ne geldi biliyor musunuz? Kalburabastı tatlısı. Beni şimdi ne engelleyecek bunu yapmamam için? Ya of ya kilolu bir insan olmaktan nefret ediyorum ya. Bu kadar çabuk kilo alıyor olmaktan nefret ediyorum gerçekten. Neden yiyip yiyip kilo almayan biri olarak doğmadım ki ben? Kendime böyle bir kural koydum gibi. Artık dedikodu <laughs> yapmayacağım.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Artık gerçekten dedikodu yapmak istemiyorum. Gıybet yapmak istemiyorum. Özellikle Ramazan'da kendime böyle bir kısıtlama getirirsem ilerleyen zamanlarda da bunu alışkanlığa çevirebilirim diye düşündüm ama o kadar zorlanıyorum ki. O kadar. Yani anneme gideceğim mesela, annemle sohbet edeceğim, bir şey anlatacağım ona. Birisinin adının geçmesi gerekiyor. Birisiyle ilgili bir şey paylaşmam gerekiyor. Dedikodudan ibaret bir insan mıymışım ben? Hayır. Değildim ama ucu hep birilerine, bazı konulara değiyordu yani. Ve şey yapıyorum, dedikodu yapacağımı fark ettiğim an veya bir isim verdiysem ağzıma vuruyorum. Evde böyle dolanıyorum bütün gün. Artık kendi kendime dedikodu yapmaya falan başladım. O zaman günah olmuyor ya kimse duymadığı için. Yavru ağzı rengiyle sarıyı yaptım. Buna yavru ağzı mı denir? Şuna. Ay nerede? Heh.
Kavun içi de denebilir, yavru ağzı. Kavun içi bence daha uygun. Ama bakın bu renkle şuradaki renk arasındaki farka bakın. Aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bu videoyu size daha çabuk yetiştirebilmem için acaba şu ana kadar çektiğim kısmı editlesem mi? Hani geçen videoda da öyle yapmıştık ya. O zaman belki bu video yarına yetişebilir eğer öyle yapabilirsem. Bence öyle yapayım. Hatta şimdi televizyonu açayım. Bir şeyler izlerken edit yapayım. Tamam mı? Yarına bu videoyu yetiştireyim. Evet. Yine zehir gibiyim. En son edit yapıyordum, hatırlıyor musunuz? Sonra annem geldi. Ben yine edit yapmaya devam ettim. Bir pirinç ıslattırdı. Bir de böyle patatesten karnıyarık gibi bir şey yapacakmış. Onun iç harcını hazırlayacağım. Şimdi önce pirinçlerimizi ıslatmak için ölçüyorum. Şöyle şu su bardağıyla yapacağım. Bu bize çok bile geliyor. Mavi pijamam görünüyor mu? Ben bunu hesaba <laughs> katmamıştım hiç. Görünmez diye düşünüyordum ama göründü, yapacak bir şey yok. Evet, son hali kıymalarımızı da ekledik. Birazcık kavruldu. Hayır ya, bu yapma, hayır. Son olarak <laughs> sinirlerim bozuldu. Pirincimizi ıslattık. Karnıyarığımızın iç harcını hazırladık. Şimdi de cacık yapayım diyorum. O da böyle biraz dolapta beklesin. Bekledikçe güzelleşir. Bu arada saat şu anda 6. Cacık için yoğurt alıyorum bir kaseye. Bu kadar yeterli olur herhalde. Bunu bir karıştırırım. Yetmezse üstüne ekleriz tekrar. Hazır. Şimdi buna bir streç geçireceğim. Dolaba koyacağım.
Evet, şimdi her şeyi hallettim. Bir namazımı kılayım. Sonra edite devam edelim. Ezan okunana kadar edit yapacağım yüksek ihtimalle. Sonrasında da daha çeker miyim bir şeyler bilmiyorum. Ben niye kırmızıyım böyle? O kadar kırmızı değilim aslında. Allah Allah. Neyse. Dediğim gibi yani sonrasında çeker miyim bilmiyorum. Duruma göre vedalaşırız. Arkadaşlar çektiğim videolara baktım. Böyle gayet yeterli uzunlukta, ne uzun ne kısa bir vlog çıktığını düşünüyorum bugün bize. Akşam yaptığım şeyleri çekeyim desem bir tek ders çalışacağım sadece. O yüzden vlogu burada bitirmeye karar verdim. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı iftarlar diliyorum efendim. Öpüldünüz.